WordPress'teki tüm Performance Laboratuvar eklentisi hatalarını nasıl düzelteceğinizi bilmek ister misiniz? Şimdi size WordPress web sitenizde karşılaşabileceğiniz herhangi bir hatayı düzeltmek için bir dizi basit, mantıklı adım öğreteceğim. Başka çözümler arayarak zaman kaybetmenize gerek kalmadan düzeltme süreci boyunca size yol gösterecek bazı adımlar göstereceğim. Her şey daha didaktik ve eksiksiz bir şekilde, herhangi bir bilgiye ihtiyaç duymadan. İşte ihmal edemeyeceğiniz çok önemli bir adım. İyi bir web sitesi barındırma kullanın. WordPress sitelerinde karşılaştığımız sorunların yüzde doksanı her zaman hosting firması ile ilgilidir. Bazı durumlarda P H P sürümü güncel değildir. Diğer durumlarda P H P'nin izin verilen bir uzantısı yoktur veya özellikler eksiktir. Bu nedenle hosting firmanızda P H P kullanabilmeniz için Hostinger sunucularını öneriyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun çoklu dil desteğine sahipler ve tüm dünyaya hizmet veriyorlar. Yönetimli WordPress için özel bir planları var ve bu WordPress için en iyi planlardan biri. Bu planlar dahilinde birçok siteyi test ettik. İlk plandan itibaren yüz web sitesinden ev sahipliği yapabilirsiniz ve bunlar kesinlikle herkeste uyumludur. Bugüne kadar test ettiğimiz tüm eklentilerde Hostinger ortamında çalışmayan bir eklentiye rastlamadık. Ayrıca panelde WordPress kurulumlarındaki virüsleri kontrol etmek, panel içinde güncellemeler yapmak ve eklenti uyumluluğunu kontrol etmek için bir sistem bulunur. Bu, çoğu sorunu çözmenize yardımcı olacaktır. Açıklamada bir bağlantı var ve yıllık veya daha uzun bir plan satın alıyorsanız, kanalımızı desteklemek için bağlantımızı kullanın. Çok önemli bir şey, Hostinger'in para iadesi politikası olduğundan. Ürünü beğenmezseniz aşağıdakileri yapabilirsiniz. Hostinger'den hosting satın alın. Bir WordPress sitesi kurun. Mevcut web sitenize sahip olduğunuz tüm temaları ve eklentileri yükleyin. Çalışıp çalışmayacağını kontrol edin. Eğer işe yararsa, sorunun web sitenizin barındırılmasında olduğunu ve geçiş yapmanın zamanının geldiğini biliyorsunuzdur. Tek yapmanız gereken web sitenizi Hostinger'e getirmek. Hostinger bile taşıma işlemini sizin için ücretsiz olarak gerçekleştirir. Tek yapmanız gereken planlarından birine katılmak. Daha fazla performansa ihtiyaç duyan siteler için Cloud Startup'ı öneririm ve destek ekibini ararsanız. Herhangi bir değişiklik yapmadan önce ortamınızı yedeklemelisiniz. Web sitenizin yedeğini almanız çok önemlidir. Sorun olsa dahi sitenin güncel durumuna yedeğini alın.
Hosting firmanızın destek ekibine sorabilir veya Hostinger'i kiralayabilir. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak otomatik yedeklemelerini sağlayabilirsiniz. Hostinger panelinde yedekleme yapmak çok basittir. Burada ders vereceğim ve neredeyse her hosting şirketi aynı. Hosting şirketinizin kontrol panelinde dosyalara gidersiniz ve yedekleme seçeneğiniz olur. Buraya yedekleme seçeneğine geldiğimde yeni yedekleme oluştur seçeneğine tıklayabilirim. Seçmeye geldiğimde önceki yedeğin üzerine yazacağını uyarıyor. Devam ediyor ve yedeğimi oluşturmaya başlıyor. Bu yedekleme tamamlanana kadar beklemem gerekiyor. Böylece web sitemdeki eklentiler ve temalarla ilgili sorunları çözecek değişiklikleri yapmaya başlayabilirim. Tamam, yedekleme tamamlandı. Artık web sitenize gidebilir. Gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sorunla karşılaştığınızda yedeği geri yüklemek çok basittir. Web sitesini geri yüklemek için buraya gelebilir. Yaptığınız yedeklemenin tarihini seçebilirsiniz. Geri yüklemeye tıkladığınızda tüm işlemi gerçekleştirir. Bu Hostinger'da. Başka bir barındırma şirketi kullanıyorsanız teknik destekle iletişime geçmeniz yeterlidir. Onlar sorunu çözmenize ve gerekirse bir geri yükleme gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Bu, sorunları çözmenin ilk adımıdır. Aslında, bir sorununuz varsa ve sitede yeni bir bilgi yoksa, eski yedeklemeleri geri yüklemeyi deneyerek karşılaştığınız sorunu çözüp çözmediğini görebilirsiniz. WordPress'teki hataları tanımlamanın daha gelişmiş bir yolu W P Debug'u kullanmaktır. Bu özelliği WordPress'te etkinleştirelim. Hosting panelinizde dosyalar. Dosya yöneticisine gidin ve hostinginizin dosya yöneticisine erişin. Public T M L klasörüne erişin. Public T M L klasörünün içinde W P config dosyasını arayın. Düzenleyiciyi açmak için üzerine çift tıklayın. Dosyanın sonuna doğru ilerleyeceğiz. Son satırdan önce hata ayıklamayı tanımlamak için üç satır kod ekleyeceğiz. Bunlar az önce yapıştırdığım üç kod satırıdır. Bu kod satırları hata ayıklamayı etkinleştirecek ve günlük dosyasını size göstereceğim bir klasöre kaydedecektir. Dosyayı kaydedelim. Kapatmak. Ve artık günlüğünüz Appcontent klasörünün içinde olacak ve WordPress her hata verdiğinde debug log adlı bir dosya oluşturulacak. Burada hiçbir dosyam yok çünkü WordPress'imde herhangi bir hata yok. Bu yüzden klasörde hiçbir şey yok. Temiz. Ancak WordPress'imde herhangi bir hata olsaydı, Debug log dosyası burada oluşturulur ve bu hataya neyin sebep olduğunu görmek için günlüğün içine bakabilirdim. WordPress eklentilerini devre dışı bırakmak da genellikle bazı sorunları çözen bir adımdır. Ortamınızdaki sorun eklentiyle ilgili belirli bir sorun değil de uyumluluk sorunu olabilir. WordPress çok büyük bir ekosistemdir ve bazen bazı geliştiriciler diğer eklentilerle çakışan eklentiler geliştirir. Kullanmak istediğiniz eklentinin başka bir eklentiyle çakışıp çakışmadığını öğrenmenin en iyi yolu, WordPress kontrol paneline gelip eklentileri devre dışı bırakarak, eklentiyi devre dışı bırak seçeneğine tıklamak basitçe devre dışı bırakılır. Ancak bunun küçük bir sorunu vardır. Bazı durumlarda WordPress kontrol panelini açamazsınız. Eğer sizin durumunuz WordPress'in olmadığı bir durumsa paneli bile açmadan, size eklentiyi başka bir şekilde nasıl devre dışı bırakacağınızı öğreteceğim. Barındırma şirketinizin panelini açın. Dosyalara ve dosya yöneticisine veya dosya yöneticisine gidin. Dosya yöneticinize tıklayın ve açtığınızda şunu göreceksiniz: H T M L ortak klasörüne erişin. H T M L ortak klasörüne erişin. Bazı sunucularda bu klasör W W W olarak adlandırılabilir. App Contents, eklentiler klasörüne gidin. Onu girin. Ve eklentiler klasörünün içinde aşağıdaki klasörlere sahip olduğunuzu göreceksiniz, kullandığınız eklentilerin adları. Örneğin, burada tam kapsamlı sayfa şablonları adında bir eklentim var. Yapacağım şey bu eklentiyi devre dışı bırakmak. Ancak burada değil. Eğer WordPress'im açılmıyorsa, sadece yeniden adlandır. Sağ tuşa tıklayarak yeniden adlandıracağım ve klasörün adını değiştiriyorum. Sonuna sadece bir alt çizgi ekleyeceğim ve yeniden adlandıra tıklıyorum. Klasörün adını değiştirdi ve geldiğimde WordPress ve güncelleme eklentinin devre dışı bırakıldığını göreceğim. Yani bu eklenti WordPress kurulumumda bir soruna neden olsaydı, onu devre dışı bırakırdım ve WordPress'im tekrar çalışıyor olurdu. Böylece bu eklentinin bir eklenti olduğunu bana bildirirdim. Sorun, eğer bu eklenti şimdi yaptığım gibi devre dışı bırakıldıysa ve WordPress tekrar çalışmasa bile, WordPress tekrar çalışana kadar diğer eklentileri devre dışı bırakmaya, klasörü yeniden adlandırmaya veya panel aracılığıyla devre dışı bırakmaya devam etmeliyim. WordPress tekrar çalışmaya başladığı anda soruna hangi eklentinin neden olduğunu bileceğim. Bu yüzden buradaki klasöre geri döneceğim ve eklenti klasörünün adını orijinaline döndüreceğim.
Eklenti klasörünün adını orijinaline geri getirin ve alt çizgiyi kaldırarak eklenti klasörünün adının olması gerektiği gibi kalmasını sağlayın. Eklentiler sayfamı güncelliyorum ve artık web sitemde hatayı yaratan eklenti dışındaki tüm eklentileri tekrar etkinleştirebiliyorum. Bu şekilde ortamımdaki eklentilerden hangisinin WordPress'te hata oluşturduğunu bileceğim. Sorunları çözmenin bir yolu da eklentinizin kurulu olduğu klasörlerin izinlerini değiştirmektir. Çoğu durumda, zip dosyasını doğrudan eklentinin bulunduğu WordPress klasörüne açar. Bu da izinleri ve klasör sahibini değiştirerek WordPress'te kritik hatalara neden olur. Hosting şirketimizin kontrol paneline geri dönelim. Dosyalar. Dosya yöneticisine geldim. Dosya yöneticimize. Dosya yöneticimize erişin. Genel H T M L'e gidin. W P içeriğine erişin. Eklentiler klasörüne gidin ve burada WordPress'te kurulu tüm eklentileri bulacaksınız. Belirli klasör izinlerine sahip olduklarını unutmayın. Bu, web içindeki klasör izin düzenidir. Eğer dizininiz bu izinlere sahip değilse, sağ tıklayıp izinler kısmına gelebilirsiniz. Ve izinleri değiştirin. İznin yedi yüz elli beş olduğunu unutmayın. Herhangi bir kutuyu işaretlersem izinleri değiştiririm. Varsayılan yedi yüz elli beştir. Özyinelemeli. Dizinler ve dosyalar seçeneğini işaretleyin ve güncelleye tıklayın. Önemli! Eğer klasörün orijinal durumunu korumak istiyorsanız, değişiklik yapmadan önce sağ tıklayıp arşive gelip dosya formatını seçebilirsiniz. Ve sizin için orijinal durumuyla bir yedek oluşturacaktır. Burada izin farklıdır ancak bu zip dosyasındaki izinler ekranınızdakiyle aynı kalır. Hataları düzeltmenin başka bir yolu da WordPress'in şu anda kullandığı temayı devre dışı bırakmak veya değiştirmektir. Hadi gidelim. Panele erişiminiz varsa bunu çok basit bir şekilde yapacaksınız. Görünüm, temalar, farklı bir tema seçin ve etkinleştire tıklayın. Böylece tema aktif hale gelecek ve bu durum web sitesinin tüm arayüzünü değiştirecektir. Bunu yaparak web sitenize erişebilir ve tekrar çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Tamam, eğer WordPress paneline erişiminiz yoksa bunu WPBank üzerinden de yapabilirsiniz. Adım adım gidelim. Yapmanız gereken ilk şey barındırma dosya yöneticinizi açmaktır. Böylece başka hangi temaları yüklediğinizi kontrol edebiliriz. Publica H T M L'e gidin. ePantent klasörüne gidin. Temalar klasörüne gidin. Ve klasörün içinde tüm temaları göreceksiniz. Bu temalar varsayılan WordPress temalarıdır. Tamam. Şimdi barındırma panelinize gidelim ve veri tabanınızı bulalım. Tamam.
Ve veri tabanınızı değiştirebilmek
için phpMyAdmin'e girelim. Varsayılan WordPress temasını değiştirmekten sorumlu bir WordPress tablosu arayacağız. Hadi veri tabanımıza gidelim. Seçenekler tablomuz var.
Ve burada temalar tablosunu arayacağız. Hadi buradan ikinci sayfaya geçelim. Ve hayır. Ve burada şablon ve stil sayfalarını buluyoruz. İşte WordPress temanızı değiştirmek için değiştirmeniz gereken iki tablo. O zaman hadi gidelim. Bu temayı kullanmak istemediğimi varsayalım çünkü bu tema web sitemde sorun yaratıyor.
Buraya gelip başka bir temanın adını alabilirim. Buraya yeniden adlandıra tıklayıp tema adını kopyalayıp iptal edebilir. Buraya gelip çift tıklayıp tema adını değiştirebilirim. Burada yine temanın adını değiştiriyoruz. Ekranı tıklatıyorum ve bu kadar. Ki satır değiştirildi ve değiştirildi. WordPress'ime geri döndüğümde şu an aktif olan temanın yine buradaki tema olduğunu fark edeceğim. Yani bunu yaparak aktif temayı değiştiriyorum ve eğer aktif tema
WordPress'imde herhangi bir tür hata üretiyorsa düzeltiyorum. Bu yapıldıktan sonra ya web sitemin temasını değiştiririm ya da soruna neden olan temayı güncellerim. Eklentilerinizin ve temalarınızın gerektirdiği P H P uzantılarını kontrol etmek birçok sorunu çözmenize de yardımcı olabilir.
Burada barındırma panelinde P H P yapılandırmasına gidiyoruz. P H P uzantısına gidiyoruz ve zaten yerel olarak aktif olan uzantıları kontrol ediyoruz ve bunları devre dışı bırakamazsınız. Aşağıda isteğe bağlı olarak etkinleştirebileceğiniz diğer birkaç uzantı bulunmaktadır. Çoğu barındırma şirketinin bu tür bir uzantısı mevcut değildir. Bu nedenle iş ortağı olarak Hostinger'i seçtik. Hadi gidelim. Size bir örnek vereceğim ve bu sadece bir örnek. Bu tabanı kullandığınız herhangi bir eklenti için kullanabilirsiniz. Google'a gidip eklentinin adını ve ihtiyaç duyduğu P H P uzantılarını ararsınız veya belgeleri okursunuz. Mesela burada Elementor İhtiyaç olarak P H P zılıp uzantısına sahiptir. Bu uzantının aktif olması gerekmektedir. Tesadüfen aynı zamanda WordPress'in de gerektirdiği bir uzantıdır. Dolayısıyla sitemizde uzantının aktif olduğu açıktır. Ancak tüm eklentilerinizin çalışması için gereken P H P uzantılarına sahip olduğunu bilmeniz sizin için önemlidir. Bir eklenti bir uzantıya bağlı olabilir. Başka bir eklenti diğerine bağlı olabilir. Bu nedenle gerekli tüm uzantıların etkin olması önemlidir. Bunu nasıl buluyorsunuz? Eklenti geliştiricisiyle konuşmak veya belgeleri okumak.
Genellikle barındırma şirketlerinin çoğu gerekli tüm uzantıları etkin olarak gelir. Ancak eklentinizin herhangi bir uzantıya bağlı olup olmadığını test etmeniz gereken durumlar da olabilir. Ek P H P. Zamanınız paradır. Uygulamalarınız, altyapınız ve web uygulamanızdaki sorunları çözecek bir ekibe ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçin. Açıklamadaki bağlantıda.
Bir grup teknoloji delisi insandan ihtiyacı olan bir müşteriye özel hizmetimizi seçebileceğiniz, ödeme yapabileceğiniz ve alabileceğiniz saat ve günlerle birlikte halka açık takvimimiz bulunmaktadır. Zamanınız bizim için çok değerli.
Eğer istemiyorsanız sorun değil. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eminim sorununuzu çözebileceksiniz. Eğer WordPress sorunlarını çözerek para kazanmak istiyorsanız,
açıklama kısmında sizi mevcut en iyi eğitime götürecek bir bağlantı var. Aşağıdakileri düşünmenizi istiyorum.
Sizce en muhtemel olanı nedir? Birisinin size ihtiyacı olup olmadığını bile bilmediği bir web sitesi için bin dolar ödemesi mi? Yoksa halihazırda çalışan bir web sitesi olan ve sorun yaşayan birinin bunu çözmek için size bin dolar mı ödemesi?
Sorunları halihazırda mevcut olan araçlarla çözün.
Çok büyük ve az keşfedilmiş bir pazar. Halihazırda faaliyet gösteren işletmelerin aciliyeti. İhtiyacı üzerine çalışma fırsatınız var. Açıklamadaki linke tıklayın. Eminim beğeneceksiniz. Bu videodaki önceki adımlardan hiçbiri sorununuzu çözemediyse,
burada size Performance Laboratuvar desteğiyle nasıl iletişime geçeceğinizi öğreteceğim. Öncelikle WordPress nokta org
web sitesine gideceğiz. Eğer hesabınızı oluşturmadıysanız buradan WordPress nokta org üzerinden basit giriş sistemi ile hesap oluşturabilir. Hesabınıza giriş yapacağınız basit sistem ile bu link.
Performans Laboratuvar sayfasına ulaşacaksınız. Erişebilmeniz için bunu ilk sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Buraya onların sayfasına gireceksiniz. Destek kısmına tıklayacağız. Destek kısmına girerek konu oluşturacağız.
Konuyu oluştururken sizden ilk isteyeceği şey,
bu konuya başlık eklemeniz olacaktır. Bu başlığa, aldığınız hataya atıfta bulunan bir başlık eklersiniz. Ayrıca web sitenizin bağlantısını da koymanız gerekiyor. Bağlantıyı buraya koyacağım. Böylece
hatada ne olduğunu görebiliriz ve tercihen buraya yöntemimizde geliştirdiğimiz küçük bir altın ipucu bırakacağım. Bir uygulama veya eklenti için destek ekibiyle iletişime geçin. Her ne olursa olsun.
Ortamınızda nelerin bulunduğunu, neleri yüklediğinizi, içinde kullandığınız her şeyin teknik özelliklerinin neler olduğunu açıklamanın daha basit bir yolu vardır.
Ve sonra ne yapmaya çalıştığınızı ve hangi hatayı aldığınızı açıklarsınız. Burada size bunun nasıl çalıştığını açıklayacağım. Ancak her şeyden önce burada çok önemli bir noktaya değineceğim. Herhangi bir başvuru türü için destek ekibine göndereceğiniz her şeyi her zaman İngilizce yazmanız gerekir. Çünkü destek çoğu zaman her zaman İngilizce olacaktır. Çünkü dünya dilidir.
Ve webde kullanılan ana dildir. Bu nedenle herhangi bir destek birimiyle iletişime geçmek için bir şeyler yazdığınızda o mesajı İngilizce yazın.
Öncelikle buraya barındırma şirketini koymanızı söyleyeceğim. Benim durumumda buraya Hostinger'i koyacağım. Web sitenizde kullandığınız P H P sürümünü koyacağım. WordPress sürümünü koyacağım. Web sitenizde kullanıyorsunuz. Kullandığınız eklentinin versiyonunu koyun. Bu durumda P H P Performance Laboratuvar. Yüklediğiniz diğer eklentileri web sitenize koyun. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bu eklentiler, bu hatayı döndüren eklentiyle hiçbir ilgisi olmasa bile, herhangi bir bağlantıları yokmuş gibi görünse bile, bir tür müdahaleye neden olabilirler ve aldığınız hataya neden olabilirler. Bir diğer önemli husus ise, eğer sitenizde bir çeşit önbellekleme eklentisi varsa, buraya eklentinin ne olduğunu yazmalı ve sitenizde aktif olup olmadığını anlatmalısınız çünkü bu da bazı sorunlara neden olabilir. Son kısımda ne yapmaya çalıştığınızı ve nasıl çalışması gerektiğini açıklamanız gerekir. Bunu basit bir şekilde açıklayın ama emin olun. Yapmaya çalıştığınız şeylerin ayrıntılarını netleştirmek için ne istediğinizi açıklamanız gerekiyor ve şimdi ne olduğunu, bu hatayı neyin oluşturduğunu, neyin oluştuğunu yazacağız.
Bu hatayı bize geri döndürüyor.
Buraya çok basit bir mesaj da yazabilirsiniz. Burada kullandığım her şey, bu mesajlar, buraya bıraktığım diğer şeyler sadece bazı örnek metinlerdi. Hiçbir şey kullanmanıza gerek yok buraya koyarak.
Böylece uygulamanın desteğiyle çok daha hızlı, çok daha verimli iletişim kurabilirsiniz. Bu da size yanıt verme ve sorununuzu çok daha hızlı çözme şanslarının daha yüksek olduğu anlamına gelir.
Son olarak, yollarını daha kolay bulabilmeleri için konuya ilişkin bazı etiketleri buraya ekleyeceğiz. Aşağıda, WordPress nokta org size ekleyebileceğiniz bazı seçenekler sunar. Ancak yalnızca bu gerçekten alakalıysa ve konunuz içinde yazdıklarınız da gerçekten anlamlıysa.
Aksi takdirde yazmanıza gerek yok. Yazmanıza gerek yok. Bu seçeneklerden herhangi birini seçmenize gerek yok.
Ancak, onların yapabilmesi için burayı seçmenizi önerirsem, e-postanız yoluyla size bildirimde bulunabilmeleri için burayı seçmenizi önerirsem, konunuz yanıtlanırsa, bu mesajı doğrudan desteğe gidin ve gönderebilirsiniz. Sadece bekleyin ve size cevap verecekler. İşte bu kadar. Bu video burada bitiyor. Teşekkürler. Dedi.